Ya bir şeyler diyeceğim şimdi olmayacak. Lan oğlum lag var oyunda. Lan ne oluyor? Ya kanka buraya nasıl geldim?
Yerin... Oğlum mağaraya indim lan.
Lan mağaraya nasıl indim ben?
Ben de indim.
Kanka ya biri trollüyor amına koyayım ya. Ha öleceğim orada.
Ah çıktım.
Ben çıkamıyorum.
Gel gel.
Neredesin ki sen?
Gel kurtarayım gel.
Neredesin? Neredesin?
Gel gir çık yap. Gel gir çık yap. Tamam çık.
Kır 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 kır.
Kır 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 kır.
Kır çık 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 çık.
Kır kır.
Nasıl boğuldun orada?
Çık çık çık.
<laughs> Sen suyun içine nasıl düştün lan?
Kanka bak. Kanka bak böyle ama gidiyordum böyle tamam mı?
Oğlum suyun içine nasıl girdi lan?
Gene bir anda suya düştüm. Lag var oyunda.
Ha bana da aynısı oldu da ben taşın içine çıktım.
Ben çıkamadım işte.
Bora'yı dövüyoruz. Yardım edeyim mi?
Etme dur dur ben yapacağım şimdi. Dur bir. Ya kırma sakın kırma bak. Amına koyarım.
Yok oğlum niye kırayım?
Hayır.
Kırdın mı? Kırdın mı? Ha işte bak.
Bende daha büyüğü var.
Ha? Nigga. Come on man.
<laughs> Tamam bro.
Şuraya. Yeah, fuck you man. Fuck you man.
Abi nasıl fark
Fuck
Koyayım ya.
etmedi?
you bitches. Fuck you. Geliyor mu? Gelmiyor. Tamam.
Kırma kırma amına koyayım.
Berat'ı manipüle ettim.
Ya yeter. Hayır.
<laughs> Laga bak. Laga bak.
Lag var aşırı lag var kanka.
Emir Efe abi bana saldırıyor, yardım et. Abi bana saldırıyor, yardım et abi.
Oğlum ben ışınlandım ışınlandım.
Bak abimi çağırdım. Ne oldu lan?
Bu kim?
Ha.
Vurma vur. Kanka ne yapıyor ya?
Ha, ha. Bir daha kıracağım mı?
Yapmayın oğlum.
Bir daha kıracağım.
Oğlum yapma.
<laughs>
Lan!
Oo.
Yapma diyorum ya.
<laughs>
Oğlum yapmayın yapmayın.
Berat senin...
Oğlum ayıp ayıp yapmayın. Valla.
Ya kendi yapıyor sonra bana kin dolduruyor.
Aynen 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 yapmayın. Haklı başı Berat.
Aynen aynen.
Şey var ya bir tane adam aynen aynen neler yapıyor piçler diyor.
<laughs>
Oğlum Berat sende harbi lag var ha.
Ya.
Oğlum kanka. Ben kanka yapacağın oyunu sikeyim yemin ederim.
Kerem neredesin?
Bir.
Ha, bir dakika ben spamdayım, geliyorum.
Ha bu arada kimseyi almadım haberin olsun. Ha bak bu düşmüş. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Kerem ben senin eşyaları getireyim mi hemen?
Yok geldim geldim.
Bir şey göstereceğim.
Ha.
Gel bir gel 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 gel. Atacağım eşyaları 2 saniye.
Hı. Hı hı, hı hı, hı hı, hı.
Lan ne oluyor? Oğlum çok lag var ya.
Hı hı, hı hı, hı.
Lan ne oluyor? Kanka ya. Ya Mert. Ben sana sokayım.
<laughs> Benim internetime mi laf etti lan bu? Oğlum benim internetimle alaka. <laughs> Allah.
Hayır ne bileyim ben lag var.
Adamda lag var benim internetime laf ediyor.
<laughs> Ya dur lan.
Ekmek pasta ekmek gönder. Oo gönder gönder.
Tamam yeter.
Lan vurma spam point'im yok, spam point'im yok. Allah belanı vermesin ben.
<laughs> Allah. Aa benim var benim var. Sakin ol.
Eğer birbirimizi öldürmeyin de oyun oynayalım.
Ya kanka.
Sakin ol benim var. <laughs> Sakin ol benim var.
Ya Testo lan.
Ya Testo Taylan. <laughs>
Ben madene iniyorum. Ben demir ses olacağım. Sonra hepinizi keseceğim.
Ya kanka Allah aşkına ne oluyor ya? Bu nasıl server ya?
Lag var sunucuda, lag var.
Bir kere bu sunucu ya.
Beni de geri atıyor. Az önce fall damage yemedim.
Acıktım ya. Beyler bir yemek atabilecek misiniz?
Kanka baksana.
Yemek memek yok.
Benim yemekler sendeydi.
Kanka ışınlanıyorum bir yere ışınlanıyorum.
Emir. Bir şey soracağım.
Efendim?
Benim yemekleri sen mi aldın?
Son bir hamle daha <laughs> yapacağım.
Neyi?
Sonra bırakacağım.
Benim ekmekleri sen mi aldın?
Yo, ben de 20 32 tane verdim, onlar duruyor.
Kanka ben niye buraya düştüm? Amına koyayım.
Şimdi Berat.
Ha, şuraya
Sana bir şey
Hadi bay bay
düşmüşsün.
soracağım.
hadi bay bay.
Benim